Hepinize merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Çağrı Pro. Bugün sizler birlikte arkadaşlar Melon Playground oynayacağız. Hadi başlayalım. Şş, kanka şu çocuğu görüyor musun? Hangi çocuğu kanka? Üf, okuldan geldim ya. Neyse şimdi Allah'tan hiç kimse bana saldırmıyor bugün. Saldırmıyor, saldırmıyor. Aa, orada iki insan var. Neden? Neyse çekilirler herhalde. La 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 la. Dur. Abi ne durması ya? Bize para ver. Lan arkadaşlar pardon. Bize para ver. Abi o ne ya? Silah. Abi o silahla neden benim bacağıma tutuyorsun onu? Bana para vermezsen bacağını sıkarım senin. Abi kaç lira istiyorsunuz ki? Kor sence kaç lira isteyelim? He tamam. Lan Kor neden böyle bir şey? Arkadaşlar çok pardon. Neyse. Kaç para vereceğini biliyor musun? Hayır. Tam 1000 dolar vermen. 1000 dolar bir de dolar. Evet dolar. Eğer vermezsen sıkarım senin bacağına. Abi tamam. Kaç gün lazım? Kaç gün verelim Kon? Doğru söylüyorsun. Bak bu kon yeter. 2 gün vereceğiz. Eğer 2 gün önce öneme ya üf, konuşmayı unuttum arkadaşlar. Bir dakika. Bir dakika. Eğer 2 gün içinde Amerika'ya gidip 1000 dolar almazsan bankasından geberirsin. Abi yalnız bacaklarıma tutuyorsun. Ya kafam karıştı neyse. Bacaklarını kırarım senin. Tamam abi. Şimdi kaybol. Tamam abi ya. O adamlar acaba benden neden para istedi? Yoksa bir dakika. Olamaz. 2 gün oldu. Ne? Görüşürüz. Aa! Lan sen vurursun sen bana.
Ben sana 2 gün vermiştim ama sen bana Amerikan parasını vermedin çocuk. Ya 2 gün içi ne ara 2 günde oldu zaten. 2 gün içinde alırdım ben o parayı. Alırdın demek. Evet, alırdın. Sus lan. Abi daha fazla vurma. Süren doldu artık, çok geç çocuk. Hayır. Kafana sıkamadım, şanslısın yine. Evet şanslıyım ha. Ama şimdi sıkacağım. Hayır, lütfen yapma. Geber. Silahında kalsın da lan kendi bacağımı sıkıyordum az kalsın. Al bakalım çocuk. Şimdi kaçmam lazım. Lan. Aa, bir çocuk var. Çocuğu yaralamışlar. Hemen ambulansı aramam lazım. Bir dakika, benim telefonum neredeydi ya? Heh, buldum. Hemen şöyle 1, 2, 3 lan şifreyi unuttum. Neyse bir dakika. 112. Tamam. Alo. Alo. Hemen yetişin. Bir çocuk silahla yaralanmış. Tamam geliyoruz hanımefendi. Oh çok şükür geliyorlarmış. Aha geldiler. Viv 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 viv. Hanımefendi çocuk tam olarak nerede? İşte burada. Hı? Çekilin bakayım siz oradan bir. Tamam çekiliyorum. Çekilin ben bir bakayım şu çocuğa. Ay nasıl acaba? Bakalım nabzı atıyor mu? Nabzı atıyor. Hemen iyileştirme şansımız var. Ah çok şükür. Hadi gidin bari. Pumpkin arabayı hazırla gidiyoruz. Tamam. Hadi bakalım gidelim. Neredeyim ben? Şuraya da bakalım.
Neredeyim ben? Merak etme, hastanedesin. Bir şeyin yok. Allah'a şükür. Ayağa kalkabilir miyim? Şarjım 5 olamaz arkadaşlar. Bir dakika. Ayağa kalkabilir miyim lütfen? Tabii ki de. Teşekkürler. Dur yavaş kalk. Tamam zaten ben yavaş. Başım çok ağrıyor. İstersen biraz uyu. Yok, ben artık gideyim. Ama bu gece burada kalman lazım. Ne? Evet, bu gece burada kalman lazım. Hayır, ben kalmak istemiyorum. İyi hadi git o zaman ama eczaneden bekle, eczaneden ilaç almam lazım. Tamam. Kim vurdu seni tam olarak? Turuncu üstlü birisiydi. Yani Pumpkin'le mi bahsediyorsun? Yok, ben değilim. Yok, başkası elinde silah tutuyordu. Kesinlikle ben değilim. Evet, kesinlikle sen değilsin. Hadi bakalım şu ilacını yazayım, al sen eczaneden. Tamam, teşekkür ederim. Al bakalım. Teşekkürler, kolay gelsin. Kolay gelsin. Yalnız ilaçlarını saat yatarken içmen lazım. Tamam tamam. Hadi sana iyileşirsin inşallah. İnşallah. Hadi ben gidiyorum. Hadi görüşürüz. Ay arkadaşlar yanlışlıkla şeymiş, bir dakika. Az önceki olaydan dolayı pardon arkadaşlar. Neyse hadi devam edelim. Kim sesleniyor ya bana? Anne. Bir dakika camı açayım. Efendim ya. Oğlum? Oğlum ne oldu sana? Anne bir şeyim yok. Eve gelince anlatırım. Tamam oğlum, kapıyı açıyorum, hadi gir. Tamam anne. Ay acaba ne oldu bu çocuğa ya? Ay yavrum, iyi misin? Evet anne iyiyim, vuruldum ya. Ne vurulması oğlum? Ya beni bir tane şerefsiz geldi silahla vurdu. Silah mı? Evet silah. Babanı çağırayım mı? Olur anne çağır.
Sevgilim. Efendim, yanıma gelsene bir. Tamam, geliyorum. Ne oldu ya? Lan oğlum, sana ne oldu böyle? Vallahi sorma, silahla vuruldum ya. Silah mı? Kim vurdu oğlum seni? Bir dakika hanım, bir çekilir misin? Tamam, çekildim. Oğlum, iyi misin? Baba dokunma bana, başım ağrıyor zaten. Tamam oğlum, sen git biraz dinlen. Kim vurdu seni? Baba vallahi bilmiyorum ki. Sen bir tane mısır bir tane çocuk vardı, turuncu bir tane çocuk vardı. Lan daha çocuk isimlerini söyleyemiyorum. Tamam oğlum, ben onları bulur dayak atarım. Tamam baba. Hadi ben gidiyorum. Tamam oğlum, sen git uyu biraz. Hanım, ben çıkıyorum. Oğluma iyi bak. Tamam. Ben de o sırada o çocuklardan hesabı ödeyeyim. Kanka valla çocuğu böyle öldürdüm var ya. Oğlum bayıltmışsındır, ne öldürmesi? Ya işte bayılttım. Çocuk yerinden kalkamadı. Ben de silahı ona verdim. Geri aldım silahı. Buraya bakın lan. Lan o ses de neydi? Siz demek benim oğlumu döversiniz ya çocuklar. Siz. O kim ya? O merhaba. Bir dakika arkadaşlar. Hey, buradan geçemezsin, anladın mı benim dostum? Anladım anladım. Demek geçemem. Evet geçemezsin, yoksa vurulursun. Hadi vur. Vur. Abi sen ciddi misin? Vur hadi. Tamam bak vuruyorum. Vur lan. Lan. Benim oğluma dokunmak neymiş görürsünüz. Sen onun babası mısın? Evet. Kanka görüşürüz. Lan beni satma. Senin gibi dost olmaz olsun değil mi? Abi vallahi benim bir suçum yok. Ha demek suçun yok. Gel lan buraya gel. Abi yapma abi, ne olursun yapma abi. Abi yapma. Aa, abi dur dur abi vurma. Aa, aa, aa. Benim oğlumu öldürmek neymiş göreceksin.
Bayılttım en sonunda. Şimdi diğerini de öldüreyim de benim çocuğuma dokunmasınlar. Benim çocuğuma kim silah tutar lan? Ben onun babasıyım. Ona sahip çıkan benim. Bir de annesi. Çocuk da hiç şey değil. Lan elimi kırmışım yanlışlıkla. Neyse bir dakika iyileştireyim kendimi. Çocuğumuz da 10 yaşında. Bir de silahla vuruyorlar çocuğa. Diğerini de ağzına tüküreyim de gör. Çık lan sen. Buraya bak buraya. Ay. Siz benim oğlumu nasıl öldürürsünüz lan? Abi vallahi benim bir suçum yok. Kes lan. Aa! Al bakalım bu bıçağı da. Bu ne biçim silah? Eve artık gidebilirim. Ay bana bir şeyler oluyor. Hanım ben geldim. Anne? Uh-oh. Orospu çocuğu. Sıçarım hepinizin ağzına ulan. Lan. Sen ne yavşakmışsın lan. Ya. Küçük bir aradan sonra neyse. Siz ne cüretle benim hanımı öldürürsünüz? Oğlumu da zaten silahla vurmuştunuz. Al al bunu kafana sok. Ne? Oo. Bekle sen. Ne? Aa!
Ben yalnız kaldım. Oğlum da öldü. Halım da öldü. Kendimi öldüreceğim. Ah! Evi başıma yıkacağım. Ben artık iyi bir babayım. Evet, ölme vaktim geldi. Ve o zaman herkes ölmüştür. Şuraya bak. Artık beni öldüremezsiniz ulan. Sen kime şaka yapıyorsun lan? Aa, sen hayırdır ulan? Oo! Kaka patlattı. Evet, patlatsın. Ne? Oo! Aa, ve özel vuruş. Da. Burada derken öldü. Baba. Oğlum sünnet edeceğim seni. Neden baba? Kendileri mi? Aa! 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 Baba bir iğne verin insan. Oğlum sakin ol. Aa! Lan o ses de ne? Kim bağırıyor öyle? Ben şimdi bulurum onu. O! Lan ne oluyor? O! Kim lan o? Aha, baba. Baba yapma. Aa, baba. Yapma baba. Oğlum bu senin sağlığın için. Erkek adam olmayacağım lan sen geri zekalı çocuk. Aa baba tamam. Tamam artık gitti bence. Oldu. Baba sıçtın ağzıma ya. Kendi kafamı kopartacağım artık, yeter. Yeter ulan. Geri kendimi takacağım. İyileşeyim bir. Hadi ben gerizekalıyım da sen hayır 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 reklam geliyor. Lan ne oluyor? Aa!
Ayağımı takmam lazım. Ben ne yapıyorum lan? Allah! Hayır. Ah! Başımı da takayım bir. Başımı da takıyorum artık, yeter. Ay. Ah. Ay. Baba, baba, baba. Ay. Ama yaşıyorum. Lan nasıl yaşıyorsun? Basbayağı yaşıyorum. Oha. Arkadaşlar siz de bunu deneyin. Bu çok güzel yalnız. Bakın şimdi. Baba. Bir daha. Baba. Şimdi böyle gerizekalı gibi ya. Şimdi her yerini takacağız. Her yerini iyileştireceğiz bunu. Her yerini iyileştirdiğimizde de karşımıza güzel olacak. Karşımıza güzel olacak ne lan? Bakın arkadaşlar şimdi. Hepsi böyle. Tamam. Şimdi hepsini bir iyileştirelim. Bakın şimdi. Baba ben geberdim mi? Yok sen gebermedin. Baba. Baba bana ne oluyor? Baba. Yenerim. Aa! Baba. Bakın arkadaşlar burası çok güzel. Baba. Yardım et baba. Hayır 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 hayır. Düşündüğüm şey olmasın düşündüğüm. Hayır. Aa. Hı? Ne? Hayır. Baba yeter ben çok...
Ha, baba bütün yerler yerimi kırdı. Ne oluyor lan? Ama bu gerizekalı herhalde ya. Kendini kırabiliyor musun sen? Gerizekalı bu ya. Bunu deneyin arkadaşlar, size tavsiye. Ah, baba ne güzel bugün günler. Baba önüne böyle yapılır mı? Muhittin. Arkadaşlar, güzel bir patlamanın sonucunda videoyu kapatalım. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yine reklam, yine reklam. Neyse. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bye bye. Bye. <laughs> Bye bye.